Evet arkadaşlar, bu bir söz çikolatası. Bugün bunu yaptık. Zeynepik tasarımla birlikte. Şimdi size bunun yapımını göstereceğiz. Evet, şimdi bunları Ümmühan'cığım için yapıyoruz. Ee, Instagram sayfası Yeşil Salata. Muhteşem ötesi, her tarifi gerçekten kendisi yapıyor deniyor. Çok güzel bir sayfası var. Şimdi onların kız isteme e, merasimi için yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kurdelamız var. Bu kurdelamızın yirmi beş metrelik e, toplar halinde satılıyor. Bu organze deniyor. E, Zeynepciğim bir tane. Şimdi bu Zeynep farklı Zeynep. Diğer Zeynep Pastel Houses'tı sayfası Instagram'da. Bu Zeynep de Zeynepik tasarım. Şimdi silikon tabancamızı alıyoruz. Aynen Arife gününde yapmıştım. Bayramda paylaştığım gibi. Hemen bir parça. Bunların ka- e, oldukça kalındır bu çikolataların e, şeyi. Zeynep keşke ucunu temizleyeydin. E, kalındır. O yüzden rahatça silikonla yapıştırabiliyoruz. Çekerek yapıştırıyoruz. Bir de ter, düz düz yapıştırıyoruz. Böyle yamuk olmuyor. Aferin, düz olmuş. Şöyle <laughs> ay özür dilerim.
Elim ya.
Şöyle. Evet. Böyle yapıyoruz. Sonra üzerine bir çiçek koyacağız. Çiçeği kameraya getirelim Zeynep'ciğim. Çiçeğimizin ortasına e, bunlar saten gül mü deniyor?
Yani.
Evet. Bu saten gülün, minik boy saten gülün ortasına bir taşımız var. Taşımızı gösterebilir miyiz? Evet. Böyle parlak bir taşımız var. Şimdi bunu ortasına yapıştıracağız. Niye? Daha can canlı olsun diye. Aman süslü olalım, daha can canlı olalım. Evet. Evet, ortasına yapıştırdık. Şimdi bunu
Köşeye mi yapalım, ortaya mı yapalım?
köşeye yapalım. Öyle beğendiler. Yalnız sen hep kameranın dışına çıkıyorsun. Zeynep'ciğim olmaz.
Alışacağım.
Evet, alışacaksın.
Alışacağım.
Ve bu şekilde köşesine bir parça silikonla yapıştırıyoruz. Bunları böyle böyle dizeceğiz. Evet, şimdi Zeynep'ciğim ellerini yaka yaka <laughs> çikolataları yaparken ben size bir püf noktası göstereceğim. Şimdi bu bir e, şey karton bardağı kestim de hani herhangi bir şey koyabilirsiniz. Biz şimdi dışarıdayız böyle. Evet, biraz soğuk su. Soğuk olacak ama. Koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Zeynep'ciğim bir adet çikolata verebilir misin bana? Şimdi şöyle göstereyim hemen.
Şuraya silikonumuzu koyuyoruz. Sonra kurdelemizi koyuyoruz. Hemen elimizi soğuk suya batırıyoruz ve buraya bastırıyoruz. Ne oldu? Yapıştı, soğudu silikon. Şimdi dolayısıyla arkadan rahatça çekiştirebileceğiz bunu. Çünkü neden böyle çekmeden yaparsak bol olur, güzel durmaz. Şimdi güzelce çekip yerine ayarladıktan sonra şuraya da silikonumu sürüyorum, koyuyorum. Elimi suya batırıp bastırıyorum. Evet. İşte bu kadar. Şimdi çiçeğimizi de bir tane de çiçek alayım. Tekrar bir gösterelim. Şimdi buraya bir parça silikon ki kesinlikle buraya yapmayın, bulaşır. Kesinlikle silikon bulaştırmıyoruz arkadaşlar. Buna silikonu sürersek daha iyi olur. Bu dediğim de taş oluyor. <laughs> Taşa. Evet, şimdi bu şekilde yapıştırdıktan sonra arkasına da bunu sürüyoruz. Silikonu sürüyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Evet, böyle devam edeceğiz biz şimdi. Zeynep'ciğim sen buna devam ederken, çünkü bayağı bir var, herhalde yüz tane çikolatamız var değil mi? Ben de bir şöyle bir kavanoz süsleyeceğim. Çok güzel bir kavanoz. Ee, bunu da yine arkadaşım istemeye giderken götürecek. Hemen aynı kurdelamızdan şöyle bir fiyonk yapalım. Bu arada size şanel kurdele yapmayı göstereyim ben. Hemen. Şimdi önce ölçü almanız gerekiyor şanel kurdelede. Mesela yedi santim bitmişi yedi santim olsun istiyorsanız yirmi yedi santimdir ölçüsü. Ben şimdi ben şimdi biraz büyük yapacağım. Birkaç tane yapacağım. Önce bir saten kurdelamızdan yapacağım. Şimdi şöyle de ölçü alabilirsiniz. Ki her zaman böyle almayı tavsiye ediyorum. Kendi ölçünüzü alıp kaydetmenizi. Şimdi şöyle yaptık. Ben biraz büyük bir şanel kurdele yapacağım. Şimdi şanel kurdeleden önce bir ölçü alıyorum. Şöyle çift kat yapacağım şanel kurdelemi. Ya da isterseniz üç kat yapalım. Şu bir olsun. Şu ikinci katım biraz daha kısa. Şimdi ben göstereceğim bunu size. Ölçü almak için şu an yapıyorum. Evet, bu da üçüncü katımız. Şimdi kurdelemi şuradan kesiyorum ölçümü aldıktan sonra. Şimdi bu birinci katımız. Şöyle görüyorsunuz. Bir. İsterseniz yapıştırarak yapalım, daha net görürüz. Şuraya yapışkanımızı sürüyoruz. Şöyle ölçümüze göre şöyle yapıyoruz. Daha sonra ikinci tarafımızı şöyle daha net görebileceğiniz şekilde koyalım. Tekrar biraz silikon sürüyoruz.
Bu da ikinci katımız olsun. Şimdi üçüncü katımızı yapıyoruz. Pardon. Üçüncüyü yapıyoruz ama aslında ikinci katımız. İkinci katımız için şurada biraz daha aralık bırakıyoruz. Şanel kurdelenin güzelliği oradadır. Tekrar bir parça silikon sürelim. Ve ikinci katımızı şöyle tamamlayalım. Şu iki tarafı eşit yapıyoruz. Daha sonra bu kurdelanın kalan kısmını şöyle çeviriyoruz içe. Bakıyoruz ölçüsüne. Biraz fazla kaldı. Biraz daha geriden yapıştıracağım o yüzden. Şöyle biraz geriye sürdüm silikonumu. Evet, orayı da yapıştırdım. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi ortaya tekrar silikon sürdük ve şanelimizin son kısmını yaptık. Şimdi çift kat şaneli gösterirken bunu e, daha rahat e, anlayacaksınız. Şöyle havalı bir şanelimiz oldu. Ne yapacağız onu? Şöyle kapağını alalım kavanozumuzun. Kavanozumuzun kapağına şu şekilde koyacağız. Sonra onun üzerine de şimdi ne yapacağız? Şimdi bir tane çift kat şanel yapalım. Önce ölçümüzü alıyoruz. Bu birinci katımız. Bu da ikinci katımız. Evet, ölçümüzü aldıktan sonra kestik. Şimdi asıl şanel yapımının kolayı, bunu Instagram'da sendeyapabilirsin de paylaşmıştım. Şöyle bir sekiz yapıyoruz. Sonra bir de ters sekiz yapıyoruz. Biri küçük sekizimizin, gördüğünüz gibi biri büyük. Görüyor musunuz? Sonra hop alttakini de üsttekini de kapatınca çift kat şanel kurdelemiz hazır. Şöyle ölçümüzü aldıktan sonra elimizle tutuyoruz.
on dakika müsaade isteyebilir miyim? Hatta
Silikon, evet.
Kocaman.
Şöyle silikon kıl gel. Silikonumuzu sürdükten sonra yine elimizi suya batırıp bastırıyoruz. Şimdi ben buna bir de e, şey yapmak istiyorum, kemer. Şimdi hemen kemerimiz için küçük bir parça kurdelemizi kesip şanelimizin tersini çeviriyoruz. Silikonumuzu sürüp kurdelemizi yapıştırıyoruz. Elimizi suya batırıyoruz yanmasın diye. Şimdi şöyle bir kemer yaptık.
Kemerimizi tamamladıktan sonra çeviriyoruz. Evet. Evet, Chanel kurdelemiz gördüğünüz gibi çift kat hazır. Şimdi bunu bunun üzerine koyacağım. Kırmızı koyu renk olduğu için pek kendini belli etmiyor kamerada. Ama gerçekten güzel oldu. Sağ ol Melikeciğim, hoş geldin. Nasılsın? Şimdi bunun üzerine bir taş koyacağım. Ama önce arkasına kurdele yapmak istiyorum. Kurdele sarkıtacağım. Şöyle her tarafından kurdeleler sarkan bir fiyongumuz oldu. Şöyle koyacağım bu fiyongu buraya. Şuraya biraz silikon koyup kurdelemizi buraya yapıştırıyoruz. Şimdi bunun ortasına ne koyalım? Sadece bir tane taş koyalım, değil mi? Hemen gidip bir taş alıp geliyorum. Evet, şimdi şöyle bir şey getirdim, taş. Çok güzel. Bunu koyacağım. Buralardan taşlar falan da sarkıtabilirsiniz kurdelelerle birlikte. Ama çok abartmak, abartıp da e, kavanozun güzelliğini de öldürmek istemedim. Evet. Şimdi bunu çekiyoruz ve çikolatalarımız ne durumda onlara bakıyoruz. Evet, bayağı bir yapmışsın Zeynep'ciğim, ellerine sağlık. Tabii üç kişi yapınca hızlı oluyor. Şu güllerimizi çıkaralım buradan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doldurduk. Şöyle şekerliğimizi size göstereyim. Çok güzel. Şekerlik dedim ya, bakmayın kocaman. E, gondol diyorlar herhalde bunlara. Şöyle kavanozumuzu da göstereyim. Bu da bir kavanozumuz daha var. Onun süsü hazırladım. Şöyle. Evet, şimdi şunu kenara alalım. Şunu da kenara alalım. Şimdi ince kırmızı kurdelemizi getirdik. Kalın da kullanacağız. Zeynep'ciğim onu bir alalım. Şimdi iki kat kullanmak istiyorum. Tek tak, tek kat mı kullanalım? Tamam. Şimdi tülü iki kat kullanalım. Daha önce bayram çikolatası yapma videomuzda tülden bahsetmiştim. Eni üç metredir. Eminönü'nde hemen her yerde bulabilirsiniz. Şimdi bu şekilde mi yapalım yoksa altı açıkta kalsın? Şuradan mı başlayalım tüle, ne dersin?
Bir bakalım abla.
Tamam. Böyle mi olsun?
Sanki böyle daha güzel görünüyor.
Peki tamam.
Daha
Tamam. Tamamından başlıyoruz. Şimdi tülü iki ucundan, iki köşesinden şöyle şurada birleştiriyoruz tepede gördüğünüz gibi. Sonra diğer iki ucunu da alıyorum. Biraz büyük.
Şimdi arkasını çeviriyoruz. Önce ne yapıyoruz? Şöyle bir çizik atıyoruz. Buyurun. Sonra şu ince kurdelalarımızı hemen pıt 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 silikon kurumadan, dışarıdayız çünkü. Şöyle rastgele yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, e, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi Zeynep'ciğim?
Aynen öyle.
Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğendiniz mi? Yorum yapın bol bol. Nasıl olmuş fikrinizi öğrenelim.
<laughs> Ya <laughs> öyle mi?
Biz çok beğendik ama.
Ben de beğendim ya.
Ya benim çok içime sindi.
Aslında yani bayramda yaptığım çikolatadan daha fazla beğendim bunu.
Ya o da güzel Necmi abla.
Değil mi? O da güzeldi. Ama olsun, bunu da çok beğendim. Evet, beğendiyseniz arkadaşlar ya da yapmamızı istediğiniz, denememizi istediğiniz.
Önerdiğiniz.
Çünkü ben deniyorum. Farklı konularda bilgisi olan arkadaşlarımdan yardım alıyorum. Çoğu yaptığımı ilk kez deniyorum. Olur mu canım öyle şey? Tabii ki sizden öğreniyorum. E, o yüzden deneyebiliriz. Denememizi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Deneyelim hep beraber. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.